Bismillahirrahmanirrahim. Subhanellezi esra bi abdihi leylen minel mescidil harami ilel mescidil aksallezi barekna havlehu linuriyehu min ayatina innehu huves semi'ul basir. Sadakallahul azim. Bilmiyorum, duyuyor musunuz?
Duyuyor.
Daha derinden bir ses var, onu duyuyor musunuz bilmiyorum. Biz şu an İbrahim Aleyhisselam'ın mekanındayız.
Dedemizi ziyaret ettik.
Dedemizi ziyarete geldik. Hani sizlerin hac ya da umreye gittiğinizde Kabe'nin hemen yanı başında makam İbrahim olarak sarı bir muhafaza içerisinde bir makam olarak belirlenmiş ve İbrahim Aleyhisselam Kabe inşasını yaparken mübarek ayağıyla oraya basmış ve inşaatta çalışırken oğlu İsmail Aleyhisselam'la diye hani mübarek dokunmak için birbirimizi he, ezdiğimiz mübarek makamı İbrahim'den bahsetmiyorum. Mekanı İbrahim'desiniz Aleyhisselam. Onun tevhidi mücadelesini başlayıp Nemrut'la olan kavgasından sonra gelip hicret ettiği, yerleştiği Filistin topraklarındaki El-Halil şehrine adını veren dostun, Allah'ın dostunun mekanındasınız, mekanındayız. Hani beş vakit namazlarımızda Allahümme salli ala Muhammed kema salleyte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim diye kendisine ve aline salat ve selam getirdiğimiz, beş vakit namazımızda andığımız o mübarek peygamberin huzurundayız. Duyuyor musunuz ne diyor bize? Ey evladım, gözümün nuru, kalbimin meyvesi, insanlığın gururu, Muhammed'imin ümmeti, hoş geldiniz evlatlar. Hoş geldiniz benim mekanıma. Ben atanız İbrahim, hemen kapıdan girişte sizi karşılayan benim eşim, anneniz Sara idi. Sara annemizin makamı burada, kabri burada. Hemen kapıdan girişte bizi karşıladı. Hoş geldiniz evlatlarım. Burada Halil İbrahim sofrasında pişen aşları pişiren anneniz Sara.
Mecusilere, putperestlere, sofralarında ikramda bulunan İbrahim Aleyhisselam'ın mekanındayız. Evindeyiz. Sofrasına oturduk şu an. Ve o biz biliyor, umut ediyor ve temenni ediyoruz ki o sofradan, onun manevi sofrasından biz de inşallah nasipleneceğiz. Hoş geldiniz evlatlarım. Nerede kaldınız? Gözüm yollarda kaldı. Namazlarınızda beş vakit bana salat ve selam getiriyordunuz. Mekke, Medine, Kudüs-ü Şerif'ten sonra El Halil'i nasıl da unuttunuz? Neredeydiniz şimdiye kadar? Bakın ben namazlarınızda saygıyı ve selamı gönderdiğiniz peygamberlerin atası İbrahim'im. Evlatlarım, Allah'ın ve Resulünün ve müminlerin düşmanının elinde esirim. Hangi yüzle huzuruma geldiniz? Allah'tan korkmuyor musunuz? Utanmıyor musunuz? Annem dediğin Sara, oğlum İshak'ın eşi Refika, kızım ve ben ve benim neslimden gelen nice peygamberler şu mekanda Siyonist işgalci İsrail rejiminin esiri edildik. Nerede kaldınız evlatlarım? Nerede kaldınız ey ümmetim? Beni kimlere bıraktınız? Ben tevhidi mücadelede bu sancak size ulaşsın diye ateşe doğru atarken kendimi, siz beni hangi ateşlere attınız ey ümmetim diyor mu acaba? Halilullah'ın, Allah'ın dostunun huzuruna Siyonist İsrail askerlerinin postalları önünde geçerek geldik. İzin vermeselerdi giremeyecek. El Halil'e hoş geldiniz. Allah'ın dostunun şehrine, mekanına ve onun evine ve onun yuvasına ve onun mescidindeyiz şu an. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. İbrahim Aleyhisselam'ın makamı şurada. Sağımızda o şimdi, yanımızda. Bak İshak Aleyhisselam'ın makamı nasıl Kızılay'da. Burada.
Benim ve Ali İbrahim'in esareti yüz yıldır devam ediyor. Bize böyle sesleniyor İbrahim Aleyhisselam. Esareti yüz yıldır devam ediyor.